Sakın ha kimseye verme. Sen götür.
Kuzu güneş banyosu yapıyor bak.
Gül bahanesiyle yarimi göremde.
Olur mu? Böyle olur mu? Acep ki ondan elden dez olur mu?
Acep ol.
Paşam gel bize gidek. Açılmış güllerinden bize gidek.
Kuzu. Kulak kara. Dem. Helal olsun.
Hadi birer tane de size vereyim hadi. Karakaşı beğenmedi galiba ya.
Ver biraz çekeyim sana. Vay vay, Sulu'nun tepeyle beraber.
Şunu çeksene be Gündoğan be.
Vay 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 vay.
Gündoğan.
Hakan'ım, Sulu'nun tepeye geliyoruz. Evet, şu anda tam Sulu'nun.
Hakan bunu beğendi.
He?
Diyorum Hakan bunu beğendi.
Evet. Burası da aynen sırt.
Yok yok. Ne diyor?
Bak. Aynen sırt bak.
Şöyle.
Yok yok. Köfte möfte yok.
Burası da Reyhan Mağarası bak. Söylediğim yerler. Karşıdaki mağara var ya. Şu büyük mağara. Bak bak bu sarı taşın içinde.
Sol tarafta.
He he. Böyle Sulu'nun tepe oluyor. Buradan aşağı Gradaşlar.
Oy na na na. Biraz karları da nostalji yapayım.
Hastasıyız dede.
Şu anda ku Hüseyin der. Zırtı, zırtı, kupun boğaz,
O aşağıdaki kuğu kimin? Benim olsun.
gazın kelle, Hulusi dayımın meşhur lohbe.
Gasp ederim. Lofi şu karşıdaki mi Gündem?
Evet, bu aşağıdaki Hulusi dayımın.
Ha şu.
Şurası da lohbe işte.
Senin yaktığın yer ora mıydı?
Aha. Şöyle de kuva alalım. Buyur Hakan'ım.